Selamun aleyküm, aleyküm selam cemaat-i Müslümin, mümin, mürit ve mürik kardeşler. Hepinize sevgiler, saygılar ve donsuz sevgiler diliyorum. Ramazan'ın yirmi ikinci gününden ellerinizden, kollarınızdan öpmeden hemen sorularımıza başlıyoruz. Bu arada bugün yirmi üç Nisan, neşe doluyor insan. Hocam yirmi üç Nisan'da çocukluğuma dönüp tekne orucu tutsam olur mu diye bir sual gelmiş. Gerçekten akıllara ziyan bir soru. Sen zaten çocukluğuna dönmüşsün ama sen tekne orucu. Yaşını bilmiyorum şimdi. Sen Z misin, X misin, yoksa alfa mısın, beta mısın? Hangi kuşaktan geliyorsun, hangi kuşağa gidiyorsun? Onları tam hakim değil. Böyle bir şey yapmayın. Yoksa sen zamanında yirmi üç Nisan'da böyle birinin koltuğuna oturmuş bir zatı muhterem misin? Küçükken oturmuşsun. Hala o küçüklük zamanına mı dönmek istiyorsun? Bir nostalji mi koklamak istiyorsun? İnsan bunları merak etmiyor değil. Ben etmiyorum ama başkası edebilir. Orası beni ilgilendirmez. Yorumları merak eden de yazsın. Zaten yazmıyorlar da ben öyle söylüyorum. Tut ya. Vallahi tutarsın. Ya geçen gün ben su içmeyi unuttum. Tuttum ya. Su da içmedim, yemedim. Kalktım. Yemeden yattım ya. Kalk yani sahuru kalk ama yemeden de yatma. Yat. Ama bu yeter. Bu kadar yeter. Daha fazla debelenmeyelim. Programı burada bitiriyorum. Tüm sevenlerime sevdiğimi bildirmek istiyorum. Bu arada Ramazan'da ben kimsenin evine gitmiyorum. İftardan önce, iftardan sonra, sahurdan önce, sahurdan sonra gitmem. Gelmek isteyen gelir. Ben burada üflerim dedikten sonra size afiyet olsun, baş şeker olsun diyorum ve programa veda ediyorum.